ses olamaz yani. E ee, yani probiyabili. Böyle şey ses olamaz. Abi neler Werewolf? Vay be çok zevkli oyunda. şeyler olması lazım abi. Werewolf'u oh, kazandığını sonunda... ilk kez görüyorum bu arada. Yarım saattir bekliyoruz abi. Kir görünüyor mu abi burada? Vallahi billahi ya. Kim kuruyor abi? Ben kurbağa şeyi alıyorum abi. Acelikle ya Murat bugün görünmüyorsa yarın görünüyordur. Yayın geçmişine bak gör abi. Görürsün yani. Çektim canım. 10 tane abi. Ahmet abi. Ela. Attığıma bak attığıma. Nereden attığıma bak? D Dünkü en büyük olay buydu ya. Köşten attım abi. <gülüyor> Oha. Yok <laughs> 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 Bu bayağı iyi. Bayağı Adam bir şey istiyor. Ya durun bir abi konsantre abi. olamadım amına koyayım. Adamlar sanatsal <laughs> edit yapmışlar. Anka yapılış tarihini öğrendim. Orada. Oğlum tüylerim diken diken oldu. Ne yapıyorsunuz siz orospu çocukları? Video yapacaksanız da adabınızı da yapın ama okuyayım. Counter Strike izlerken alayacağız mı? Piçler!